Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ürün Kiwi'nin KCC 4320 kodlu ürünü. Halı yıkama ve koltuk yıkama için kullanılıyor. Burada 1.2 litrelik kirli su haznesi. Burada 1.4 litrelik temiz su haznesi var. Aparatları bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Burada bir fırçası var. Burada hortumun gireceği kısım var. Burayı da taktıktan sonra bu aparatımızla ucuna takıyoruz ve kullanıma hazır hale geliyor. İçerisine çok köpürmeyen bir deterjan konması öneriliyor. Temiz su haznesine köpürmeyen ilaç koyuyoruz. Biz bunu daha önceden çekimden önce koyduğumuz için köpürdü. Buradan basarak da cihazı açıyoruz. Bu tuşa basarak su akmasını sağlıyoruz. Önce ben küçük bir bölümünü yapacağım. Arkadaşlar deneme amaçlı koltuğumuza Türk kahvesi sürdük. Bakalım çıkaracak mı cihazımız?
Gördüğünüz üzere gayet güzel oldu. YouTube'da bu ürüne dair bir video ve tanıtım yoktu. O yüzden böyle bir video çekmek istedik. Hepinize iyi günler.